Onu verdiler, iki tane Joker verdiler, iki tane giriş bileti verdiler, iki tane Türkiye giriş bileti verdiler.
Hamburg maçına gidiyoruz. Şu anda mola yaptık. İhtiyaç molası. 150 kilometre daha yolumuz var. İnşallah bugün iyi bir skorla döneceğiz. Kardeşim sen de çeksene beni biraz.
Sen kendi...
Öyle mi yapalım?
<laughs> Sen daha iyi beceriyorsun onu. Büyüteyim mi?
Büyük arada konuş.
Burası neresi? Neresi burası?
Burası 150 kilometre var Hamburg'a de işte artık.
Hamburg'a 150 kilometre var. Mola verdik. 10 dakika, 15 dakika sigara molası. Tuvalet molası değil. Tuvalet arabamızda var. <laughs>
Aynen.
Biraz da maça kalsın. Şoförümüzü de çekelim.
Bak arabanın otobüsün üstünde platine koyun.
<laughs> Renkler.